Arkadaşlar merhaba. Yine bir dairemize kaçağa geldik. Buradan aşağı su akıyormuş. Kaçağımızı şöyle göstereyim ben. Şimdi borumuz şöyle geçiyor. Önce boruyu göstereyim ben. Gördüğünüz gibi. Kaçağımız duvarları mahvetmiş. Burada arka taraf şurası banyo. Şu kısım banyo, aşağıdan köşeden şuradan akıyor suyumuz. Aşağıya akan yerimiz. Kaçağımızın olduğu yerde tam şurası. Şöyle göstereyim ben hemen. Kaçağımızın olduğu yer. Yani soğuk su aktı. Tam şurası. Burada borumuz tam fayansın ekine denk geliyor. Şimdi kıracağız arkadaşlar. Kaçağımızı hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar demek ki kaçan yerimiz. Kaçağımı şöyle göstereyim ben hemen. Fayansımızı sağlam çıkarttık. Gördüğünüz gibi. Kaçağımız tam burada nokta olarak çıktı. Yılmaz Su Tesisatı olarak.